Şarkışla'da biz korkunç bir olay yaşadık. Şarkışla'da yaşadığımız olay, eline pompalı tüfeği alan bir zat çıktı ve meskun mahalle çocukların önünde hayvanlara ateş ederek beş köpeği öldürdü. Yaralı köpeğimiz de var. Şu an Sivas Belediyesi Rehabilitasyon Merkezi'nde tedavi görüyor köpeğimiz. Durumu iyi, ilgilenenlere, soranlara, ama e, ölen köpeklerimiz de oldu ve bu konuyla ilgili biz Cumhuriyet Başsavcılığı e, Savcılığına geldik ve başvuruda bulunmak istedik. Hukuki yollarla mücadelemiz devam edecek. Bu şahıs köp hayvanların e, çocuklarına saldırdığı gibi bir tezle ortaya çıkıyor. Yani e, bu olay özelinde hayır, bu konuda hiçbir şekilde biz böyle bir duyum almadık. Bu şahsın hareketinin münferit olduğunu ve çocuğu ön plana koyarak farklı bir e, ambiyans yaratmaya çalıştığını, meşruiyet kaynağı yaratmaya çalıştığını düşünüyoruz. Bunu da zaten e, adli makamlara bildirdik.